Allah'la barışabileceği ve nefsini terbiye edip de hatalarından dönüp Rabbine yönelip emanet edebileceğimiz, bütün namusumuzu, emanetlerimizi emanet edebileceğimiz gençliğimizin Allah'la arasındaki yolu yıkıyorlar şu an. Ve biz Müslümanlar tamamen odalarına kapanmış, pısırıklıkla Müslümanlığını söylemekten aciz bir hale gelmişiz. Bugün dışarıda artık şu yaptıkları üç beş gündür, on beş yirmi gündür bütün ekranlardan tarikatlar böyle olmalı, cemaatler kontrol altına alınmalı ifadelerinden halkımız şu anda bu kisveye ya bu ne hal demeye başladı bize. Bak etkisi oluyor. Bozulmak çok kolay oluyor kıymetli insanlar. E ben de insanım ya. E tabii ki hatalara da düşebilirim, yanlışlar da yapabilirim. Kılım fazla diye, kumaşım fazla diye sizden daha fazla adam değilim ki. Ben de aynı imtihanlarla oluyorum. Sana şeytanın onbaşısı geliyor, bize generali geliyor yani. E bizim de imtihanlarımız var. Sahabeler iki üç gün imtihan gelmeyince kayaların altına saklanırmış. Efendimiz onları görmüş. Ne oldu size? Bembeyaz olmuşsunuz. Ne bu haliniz? Ya Resulallah iki üç gündür hanımlarımız hastalanmıyor. Çocuklarımız sakatlanmıyor, bir şey olmuyor. Ticaretlerimiz bereketli gidiyor. İmtihan olmuyoruz. Allah bizi mi terk etti acaba derlermiş. E şimdi bir bela geldiği zaman Allah belasını verdi diyoruz. Ya böyle bir şey olur mu ya? Allah sevdiği, kıymet verdiği kuluna imtihan eder ya. Biz sanki buraya imtihan olmaya gelmedik de burası cennet, burada yaşamaya geldik. Başımıza bir sıkıntı geldiği zaman Allah belanı ver. Ya yok ya. Biz burada imtihanlara, sıkıntılara sabrederek ahiret baki olan, bekası olan ahiret yurdunu kazanmaya geldik ya. Biz dünya hayatına gelmedik. Dünyayı yaşamaya gelmedik. Dünyadan ahireti kazanmak için geldik dünyaya ya. Buradaki tabii ki çocuklarımız ölecek. Tabii ki hanımlarımız bizi bazı konularda zıplatabilecek. Öyle değil mi yani? İşlerimiz iflas edecek, sağlıklarımız bozulacak, yakınlarımız ölecek.